Hepinize merhaba arkadaşlar. Evil Nun'da bugün maske kaçışını yapacağız. Çocukları kaçıracağız. İsmimizi girelim. Ergun Plak. Tamam. Evet arkadaşlar, ismimizi girdik. Hayalet olacak. Öğretici yok. Öğreticiyi kapat. Introyu atlama. Grafik kalitesi yüksek. Kan olsun. Introyu atlama başla. Evet, başlıyoruz. Introyu atla kardeşim. Şimdi bizim kaseyi bulmamız lazım abi. Maskeyi yaptım ben. Hayalet modda yapacağım. Bununla uğraşamam çünkü. Şimdi hile olduğunu anlayacaklar ya. Bak, coin'den anlarsınız şimdi. <laughs> Hile olduğu için Raybe beni vuramıyor. O yüzden normal diğer modlarda olunca sesinden ayrılmadığı için. Aa, burada
Gather and dissolve your silent wisdom amongst me.
Nasıl ayak lan?
As I look
Kase nerede lan, sesi geliyor?
I will As
Üstte. Kase üstte arkadaşlar. Şimdi hemen çıkalım yukarıya. Elektriği getirmekle uğraşmayacağım abi ben. Direkt Rahibe'ye ses vereceğim oradan. Şey yapsın. Kasenin sesi geliyordu bir yerden ya. Burada. Ya burada. Ya da maske. Ya da mutfakta. Levyeyi bulduk, güzel oldu. Evet. Kardeşim Doğukan, susar mısın? Arkadaşlar kardeşim de şey oynuyor, Granny oynuyor. Granny bu arada saat 5'te gelecek arkadaşlar. Grandpa yükledim, o da saat 8'e gelecek. Beklemede kalın. Elektriği getirelim ya. Evet. Kase nerede onu çok merak ediyorum. Lan oyun dondu. Kase nerede ya? He, yan dolapta, yan dolapta. Şurada. Tamam. Güzel. Çok iyi. Şuradan girelim abi ya. Volkan nasıl ettin lan Granny'yi? Bu arada Halloween modu da çok güzel ama. Dene.
Evet, maskeyi alıyoruz. Çok şükür maskeyi aldık. Evet. Şuna bir güç gelecek. Oo. Abi ses ne lan?
Dört abi Master Key ne işe yarıyordu?
Şey ya, kapı kilidini şey yapıyor ya. Kapı kilidi o. Ana kapının. Bir dakika şunu.
Aşağıdaki mi?
Evet.
Yukarıdaki mi?
Ana kapı. Evet.
Baba kapısı mı?
Evet, evden kaçış kapısı o. Şimdi beyler arkadaşlar maskemizi taktık. Rahibe arkadaş buraya gelip bir bakacak. Ben de şu otizmli çocuğu götüreceğim.
Evet, yapıyor.
Otizmli çocuk nerede? Burada. Kalk.
Key ne işe yarıyor?
Sen bana şifreyi göstereceksin. Kalk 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 kalk. Koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Koş evladım. Hadi oğlum çocuğum. Hadi çocuğum. Koş çocuğum. Yürü çocuğum. Rahibe buraya gelecek şimdi. Evet, geliyor. Geldi.
Noel babacık.
Gir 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 gir. 1782. Rahibe bitsin. 10.
Dört abi Master Key nerenin anahtarı?
Ana kapının lan.
Ana kapı.
Aşağı kapı var ya. Kilitli.
Kargalı kapı.
Evet. Tamam, 1782 girdik. Açtık.
Geliyor babacık gel.
Şimdi bizim şu rahibeyi bir şey yapmamız lazım. Yakacağım ha şu uyuyan malı. Adamda ne var horlama var ya. Aç rahibe şu kapıyı artık. Tamam.
For I am with you. Be not
Şu rahibe gitmeden çabuk onu yakmamız lazım. Koş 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 koş. Yürü yürü yürü. Şu arabayı almamız lazım. Gitmemiş gitmemiş, güzel. Yanmadı. Öl lan öl lan. Öldü. Öldü. Tamam. Çok güzel. Araba tamam. Şimdi şuna bir gidelim. Hazırsın, gel buraya gel. Geliyorum kardeşim. Selamun aleyküm birader. Sen burada mı yatıyorsun be?
Penci zorla lan nasıl yapacağım benim?
Sonunda buradasın. Uzun bir yol oldu ve senin için azalın tuzaklaştın.
Yok. Ya Doruk abi bu. Ama ne oğlum sen ne?
Tamam, alıyorum abi. Yürü gidelim. Sen bu kabini hazırla birader. Tamam mı? İnşallah rahibe aşağıda değildir. İnşallah aşağı gidip kapıyı kapatmamıştır.
Doruk abi bu Master Key bir boka yaramıyor.
Oğlum kapının kilitlerini açacaksın, ondan sonra açacaksın lan.
Ne yapacağım?
Kapının tüm kilitlerini açacaksın. Evet, şu zanaatkar çocuğa bir verelim abi.
Hiçbir şey anlamadım. Sen bana belli değilsin ama ben hiçbir şey anlamıyorum. En baştan anlatır mısın?
O aşağı kapı var ya.
Aşağı.
Ya bizim kaçtığımız yer yok mu kilitli yer? Oğlum bizim kaçtığımız yer yok mu kilitli yer?
Oraya başka anahtar istiyor.
Anahtarları bulacaksın işte oğlum, anahtarları bulacaksın. Benim şu rahibeyi buraya bir çekmem lazım.
Bu Master Key ne bokuma yarıyor ya?
Allah Allah kimsenin başına <laughs> kardeş vermesin. Bence zorla.
Ne yarıyor?
Ya Doğukan bir sus ya. Şunu şuraya çağıracağım. Sen şöyle bir git rahibe. Aşağı gitme, çocuklar vurursa çok kötü olur. İnşallah aşağı gelmez. Ben şu kapıyı kapatayım. Evet çocuklar. Devam devam devam. Tek sıra halinde evet. Şöyle.
Oo, aa tornavida.
Aferin. Çıkın çabuk.
Tornavida. Tornavida çık bakalım. Tornavida
Çabuk çıkın. Evet. Çabuk hadi. Evet şu rahibeyi de ezerek geçin. Evet hadi. Hadi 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 hadi. Ya oğlum yürü yürü. Evet çocuklar. Hadi rahibe gelmeden seri olun seri hadi.
Doruk abi.
Hmm.
Bu niye sıkmıyor?
Lan o tornavida sıkılmıyor. Wrench var ya. Şu İngiliz anahtarı. Onu bulacaksın. Oysa kanalizasyona indin mi?
Kanalizasyon. Evet, kanalizasyon.
Bak şimdi.
Balkondaki mi?
O örümceğin olduğu yerdeki kapıyı açtın mı sen?
Yok.
Bekle şu video bitsin, ben sana açayım orayı. Sen Granny'de kaç kere öldün sen?
Ha?
Granny'de kaç kere öldün sen?
Bu elde mi?
Evet.
Safe key. Safe key ne?
Sefkey aşağıdaki kasayı açıyor. Arkadaşlar kardeşim ilk defa Granny oynadığı için bana sorular soruyor. Evet.
Oo.
Evet arkadaşlar şimdi.
Hayır.
Oğlum babam demedi mi sana küfür etme diye? Oh, Rahibe de buradaymış. Biz Levye'yi yukarıda bulmuştuk değil mi? Şey lan Levye burada değil la, şu aşağıda la. Rahibe gidemez oraya, artık tüm çocuklar geçti, rahatız. Şimdi şu levyeyi aldık abi. Aşağı şuradan atla. Şimdi şu kapıyı da aç. Şu kapıyı biz açık bıraktık.
Ben İngilizce
Rahibe bir buraya gelecek bakacak. Biz de o zamana kadar yukarı çıkalım. Lan sıkıştım lan.
Bir şey diyeceğim.
He.
Ben şimdi bununla örümceği bayıltabiliyor muyum?
Bakayım.
İsimle.
Aşağıdaki örümceği mi? Büyük örümcek.
Yukarıdaki.
Yukarıdaki örümceğin kapısını açtım.
Hayır.
Yok bayıltamıyorsun. Onun etini bulman lazım.
Ben ne şimdi ya?
Rahibe gelmiş mi? Gelmiş. Şimdi bizim o engelli çocuğu da götüreceğiz arkadaşlar. Oğlum maskenin şarjı bitmeye başladı. Onu ışınlamayı kullanıyoruz ya. Kardeşim, şu kardeş arabaya bir çeksin. Rafık gel buraya bir arabayı çek bir. Geliyor mu? Rafık gel bir arabayı çek. Rafık. Çocuklar balonu yaptılar. Rafık geliyor mu? Geliyor mu lan? Geliyor. Topal. Evet kardeşim, arabayı çeker misin artık? Ya oğlum sen ta niye oraya gidiyorsun? Şu arabanın yanında bekle de içinde dursana ya. Mal. Geri zekalı ya. Arkadaşlar durun, ben şu şeyi getireceğim. Engelli çocuğu. Dur oğlum, niye gidiyorsun? Da ben geçeceğim ya. Ya gel bir kardeş şuraya. Rafık gelsene şuraya bir. Allah Allah. Çek şu arabayı. Şu an rahibe gelmez. O çocuk ağlarsa boku yedik, bunu bilin. Doğukan sen Evil Nun'dan korkuyor musun?
Evet ya, çok korkutucu
<laughs> Allah ya. <laughs> Kalk lan.
Neredesin kötü Granny?
La oğlum. La oğlum yürüsene. İlla buradan girici şuradan çıkıcı ya. Kardeşim hadi çık. Hadi çık, daha bizi ateş getireceğiz, yürü. Rahibe sana vurursa iş bitti. Tekrar baştan yapacağız abi. Granny seni mi kovalıyor la? Gerilim müziği çalıyor. Sakallı nene sen. Hangi modda oynuyorsun lan sen?
Benim başım.
Christmas mı? Halloween'e gireceğim mi Cadılar Bayramı'na?
Hayır.
Şşş.
Kaç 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 kaç.
Evet rahibe yok. Hadi canım. Hadi. Hadi canım. Hadi arkadaşım hadi. Hadi. Yürü yürü yürü. Doğukan. Cadılar Bayramı modunu oynayacak mı? Niye, korkuyor mu? Yok oğlum, yılbaşı modu daha mı eğlenceli? <laughs> Hadi hadi geç abicim. Hadi geç abicim. Evet çocuklarımız işlerini bitirdiler. Yoruldular. Dinleniyorlar. Diğer tarafta yoruldular. Dinleniyorlar. Şimdi gidelim hadi. Ağlama çocuğum ağlama. Öldün mü lan komple? Komple öldün mü?
Yok.
Oyundan mı çıktın?
Evet,
Oyunda mısın daha?
yok.
Oğlum Topal nereye gidiyorsun? Gelsene şuraya. Allah Allah.
Ya ben niye toparlaya toparlaya gidiyorum ya? Aa! Topal karşıma çıkıyor ya.
Cüce mi çıktı?
Ya öldürdü beni ya.
Cüce mi? Granny.
Ne kadar öldürdü.
Ateş getireceğiz. Çabuk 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 koş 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 koş. Lan! Ses yapmamız lazım bizim. Acil ses yapmamız lazım. Şunu ver. Anahtarla ben kapıyı açtıydım ya.
Evet, şunu şöyle. Lan gel. Bitti bitti, enerji bitti. Bitti abi, bitti. Sıkıştık araya da ya. Lan okul yanıyor.
Mama.
Oha, okulun bak. Doğukan. Oğlum o ne lan? Doğukan, okulun bahçesi küle döndü. Bak hele.
Abi abi. Ay.
Etraf yandı ya.
Bak abi bak.
<laughs> Döner mi yiyor?
Allah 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 Allah.
Tamam tamam. Koş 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 koş. Hayır, rahibe gelmiş. Getirdim getirdim getirdim. Hayır, bitme bitme bitme. Evet. Çok iyi oldu. Rahibenin bahçesini küle döndürdük ama. Evet, herkes kalksın arkadaşlar. Hadi hadi hadi. Şöyle hemen gidelim. Şu rahibe de orada dursun. Dura dursun. Biz hemen şöyle gidelim abi. Okulun bahçesi küle döndü ya. Yangın çıkardık. Ahşaplar full yandı. Simsiyah olmuş. Açın kapıyı, girsin şu çocuk. Mal mısın çocuğum, girsin. Evet. Herkes girsin abi. Herkes içeri, herkes içeri. Evet. Kanka gir diyorlar.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Haydi bakalım. Bismillah. Binin hadi bakalım gidelim.
Arr.
<laughs> Evet, hadi gidelim gidelim.
Arr.
Haydi bakalım.
Arr.
Bak Doğukan bitirdik. Rahibe'nin okulundan kaçtık.
Arr.
Rahibe ağla. Süper. Evet, Ergun. Aa, Ergun kıyak odasına giriyor. Aa, adamın gözleri de maviymiş ya. Aa, yazımız siliniyor. Aa, bu da sorumlu çocuk. Buradaki de yazı silindi. Evet. Mutlu son. Bu yazılar da silindi. Güzelce kaçtık arkadaşlar. Geliştiriciler Kate Lawrence, Pablo Scoggins, müzik ve ses tasarımı Serial Lab, Jeff diye seslendirenler işte.
Ben oradan arasında
Sunucu çevirenler Leon, teşekkürler. Evet, Discord desteği Axel, Projeksiyon, GMDC Asiyer, hepsi yabancı. Böyle Arata, Large Animator, Programming diyor. Olis Maritime diyor. Müzik, Element, Lokalizasyon, Altagram. Çok teşekkür ederiz. Bu video oyunu gerçeklerden ilham aldı. Evet, bitti. Evet, oyun da bitti. Görüşmek üzere arkadaşlar, bay bay.